Merhaba arkadaşlar. Gold Premium ile 3 Char Draki Farm serisinin ikinci gününe hoş geldiniz. İlk karakterimiz BP ile girdiğimiz Draki sonucunda bir adet Monster Stone ve bir adet VB aldık. Haydi diğer karakterlere geçelim. Evet arkadaşlar, Draki'den çıkan Monster Stone'un boss'unu kesiyoruz. Bakalım drop alabilecek miyiz? Her zamanki gibi boş. Ardream Mage'imizin Draki'lerine girdik. Şu anda bir drop yok. Boş. 72 level Mage'in de Draki görevlerini yaptık. Aldığımız droplar 3 adet VB, 2 adet Shell. Haydi bakalım, bir de MS'miz var. Bir de ona girelim. Draki'den düşen Monster Stone'a gidiyoruz. Boss'unu keselim bakalım drop alabilecek miyiz? Gold Diamond Ring. Çok güzel. İşlerim dolayısıyla bugün okçunun Draki'lerini tamamlayamadım. 3 çarlı Draki yapmış olduk bugün. Aldığımız droplar 4 adet Weapon Breaker, 1 adet Old Diamond Ring. Görüldüğü üzere burada hepsi. 2 adet de kırdırmalık shell'imiz var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.